Arkadaşlar, Liberté. Bir tane küçük koala var. Artık özgürüz. Ha, özgür müyüz koala? Artık özgürüz başlığı şununla alakalı aslında, dillerle biraz. Ben aslında bu video üretememe serisinin başında Küçük Prens'in Almancasını buldum. Der Kleine Prinz. Ondan videolar da hazırladım. Bir tanesini falan yükledim ama artık Almancayı da yani diğer Latin dilleri gibi çok rahat okuyorum pürüzsüz arkadaşlar. Çok az sözlük gerekiyor. Bu biraz da bir yıllık çalışmaların sonucu oldu. Yani millete en iyi öğrenme şekli öğretmektir diye ünlü bir söz var ya işte. Şimdi sıra Hollandaca'ya geldi. Mesela Der Kleine Prinz için Hollandaca, Almancayı deftere yazmaya gerek yok. Burada da çok, çok ciddi defterlerimiz var. Yani Der Kleine Prinz'in Hollandacasını yazabiliriz ya da Norveççesini. Bende İsveççesi de var. Yani sonuçta her defteri bir kitapla eşleştirme olayı da çok güzel bir şey. Ama dillerin insanları özgürleştirdiği de oluyor. Ne kadar çok dil biliyorsanız aslında o kadar özgürsünüz gibi bir şey. Okumak, okuduğunu anlamak bazında. Türkiye'de zaten bir kitap okuma kültürü yokmuş maalesef. Biraz önce burada kitap yazan biri var. Onun açıklamalarına göre Türkiye'deki insanlar zaten çok çöplük tarzında kitaplar okuyorlarmış. Artık burada söylemeye bile, yani söylemek bile sizi hüzünlendirebilir arkadaşlar. Neyse, biz özgürüz. Diğerleri de bizim umurumuzda değil. Now we are free videosunun sonuna geldik arkadaşlar. Kedimizle, koalamızla. Evet, bunun short ve long versiyonunu yükleyeceğiz. İyi günler, have a nice day, bye.